Evet. Fakirler izlemesin lütfen bu videoyu. on sekiz yaş altı ve fakirler izlemesin. Şimdi bana Almanya'dan gelen hediye için ne olduğunu ben de bilmiyorum. Alles gut haben, Geschenk gehaben. Şimdi kutu açılımı yapıyoruz. Bu nasıl bir kutudur ya? Alman tarzı. Düğümleme böyle mi oluyor acaba? Alles schön diyeceğim ama işte schön değil. Bak. Bir tanesi çıktı. Bu ne ya? Bu ne ya kardeşim? Abi açılmaz değil abi, açılır. Bu modeller böyle abi. iki üç. Matruşka gibi olmasın da. Gerçi Almanya'da matruşka yok. Olsa da Ruslara ambargo yaptılar ya, matruşkalar falan göndermişlerdir. Bir açıyormuş kutunun içinden Rusya çıkıyor. Yani Rus hediyesi falan. Evet açıyoruz. Evet açıyoruz. Açtık. Daha açmadık. Kandırıyorum sizi. Uyuyanlar için söylüyorum. Belki şimdi izleyip de filmi, ne filmi ya? Benim videoyu izlemeyen vardır. Belki sadece izliyordur. İzlerken müzik dinliyordur falan. Duymuyordur diye falan. Anlayan anladı. Bu neymiş bakalım. Vallahi yemin ediyorum. Oy mein Gott. Issey Miyake en sevdiğim. Kes, Issey Miyake kestane şekeri. Bursa. Yok, Almanya'da da var öyle. Bursa diye bir şehir var. Bursa. İçinde de Göttingen Straße var Bursa'da. Alles möglich. Ama biraz küçük mü ya bu? Bu ne ya? Oo, en sevdiğim. Çok güzelmiş. Şimdi bu videoya arkadaşlardan bir de Almanya'ya bağlanacağız. Bu videoyu ne videosu ya? Bu Almanya'dan bu bana bir cümle kurmasını bilsem de neyse bileceğiz herhalde. Almanya'dan bu videoyu bana gönderen arkadaşla bir görüşme yapacağız. Bir daha bir sonraki videoda da. Bir sonraki. Evet abi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere abi. Selamünaleyküm abi.